Bir tur daha sağa.
Arkadaşını yönlendiriyor.
Abicim bir tur bir sol yap. Sol. Sol. Abi benim indiğim yere mi ineceksin ona göre? Ayaklarını ona göre salla. Evetse salla.
Tamam.
Tamam abi, bir sol yap. Sol abi sol. İrtifayı orada kaybedeceğiz. Oralarda kaybedeceğiz irtifayı.
Abi el salladı. Ayşe. Ayağını salladı.
Abi sola doğru.
Bu çocuklarımız meraklı.
Sol, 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 Sol.
Değil mi lan? Gençlik. Biz de uçacağız değil mi?
Evet.
Evet. Arkadaşımız yönlendiriyor. Paraşütçü arkadaşımızı.
Abi o hizada biraz irtifa kaybedeceğiz. Altındaki meyve ağaçlarından baraya doğru.